Bazı hadiseler vardır Mehmet Akif Bey. İşte af tırnak içinde biz şartlı salıverme veya cezada infazda indirim olarak telakki ediyoruz şu an hukukçular olarak. Keza seçim. Şimdi Türkiye çok enteresan bir şekilde son birkaç aydır seçimi de çok ciddi konuşmaya başladı. Yani bunu niye ifade ediyorum? Üstad e, buyurdular, dedi ki ya macun tüpten çıktı. Bazı ifadeler buralarda konuşulduğu vakit, özellikle kamuoyuna mal edildiği vakit, işte sosyal medya hesapları, bize gelen mesajlar vesaire çok ciddi ve önü alınamaz bir beklenti oluyor. Ve hakikaten cezaevindeki müvekkillerle vesaire görüşmeler yaptığımız zaman müvekkil yakınlarıyla ya ne zaman çıkacak? Artık hani çıkıp çıkmayacağı değil de bu indirimin zamanı hususunda belli bir takım beklentiler ve suallerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla burada üstadın da ifade ettiği gibi çok önemli bir görevi var devletin. Siz de buyurdunuz. Ya bir suçun mağduru var, bir de faili var. Bunların arasında bir denge var. Ya ben sizin doğrudan doğruya gelip bir yakınınızın bir canına, malına kastediyorum. E sonra da devlet bunu tırnak içinde affediyor. Şimdi bu nasıl olmalı? Bunu hukukçular ve ceza hocaları çok yıllarca tartışmışlar.
Ben hatırlıyorum Sayın Cumhurbaşkanı şiddetle karşı çıkmıştı bir dönem mesela.
Evet.
Yani böyle bir şey, devlet kendine karşı,
Hatta mağdura soralım dedi.
Evet.
mağdura soralım dedi.
Evet.
Devlet kendine karşı işlenen suçu affedebilir dedi.
Evet. Şimdi bu hakikaten hem siyasette hem hukuk dünyasında tartışılıyor. Burada nasıl bir çözüme evrilebilir? Yine Üstad bahsetti. Biz bazı hadiseleri, işte şartlı salıverme, af vesaire hadiseleri artık toplumsal konsensus uzlaşma yoluyla, yani kontrakte sosyal diyor. Yani oturacaksınız artık siz. Bunu sadece mecliste değil, akademiyada, basında, medya organlarında, hatta ve hatta dini adamların işte cuma hutbelerinde, bu çok önemsiyorum ben. Bugün cuma hutbesinde samimi Müslüman'ı anlattı hoca. Ya hiç o zaviyeden bakmadık. Hani biz her şeyi artık mış gibi yapıyoruz ya, ibadetler bile mış gibi. Dolayısıyla biz bu tür yasa çalışmalarını barolar, akademisyenlerin de katılacağı çok ciddi çalışmalarla yapmamız lazım ve bir sınır koymamız lazım. Yani ben hatırlıyorum doksan dokuz senesinde ben fakültede öğrenciydim üçüncü sınıfta. Tırnak içinde Rahşan affı olarak telakki edilen bir af çıktı. Ve o dönem yüz otuz bin olan rakam otuz yedi bine düştü. Bir anda herkes salıverdiler. Hatta çok enteresandır. Ya tırnak içinde affımı istirham ederek söylüyorum. Ya tecavüzcüyü bırakmadılar ama tecavüz edip kadını öldüreni bıraktılar.
Sonra onlar tekrar suç işleyip
Evet.
Hemen hemen hepsi
tekrar patır patır ceza.
Tam tam tam
geri geri içeriye girdi.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam.
tam yirmi dört ay içerisinde böyle bir vaka oldu. Dolayısıyla biz elbette ki kader mahkumlarını, elbette ki bu beklentiyi hak eden insanları ve cezalarının çok ciddi bir kısmını da içeride tırnak içinde Islah anlamında yaşayan, bunu özümseyen ve hayata yeni bir merhaba demek isteyen insanları muhakkak bu mağdur fail dengesi içerisinde tartışıp kimsenin de hakkına girmeden, bakın kul hakkı.
Nasıl ayırt edilecek Cem Kaya?
Bakın bu basit bir çalışma değil. Şimdi siz diyorsunuz ki yani şöyle, şöyle belli bir içeride infaz, yani nerede üstad?
Yani pişman olduğunu nasıl anlayacaksınız?
İşte yeni çalışmada ne? on yıl üzerinden gitti. Burada bir dört yıl yatmak. Yani nedir bu? Bir hata işledi. Bir kusur yaptı veya cezaevine girdi. Aynı gün bırakmadınız. Ama belli bir süre bu infazın belli bir dönemini nasıl darbe döneminde bir bölü ikiye indirdiler. Cezaevleri bir anda boşaldı. Tekrar darbe tarihinden sonraki suçlarda üçte iki. Bu almış olduğu kesinleşmiş cezanın, yani kaziyi muhkem hale gelmiş müeyyidenin belli kısmını yattıktan sonra belli bir ıslah politikası. Buradaki e, cezaevlerine, psikologlara, e, cezaevinde görevli insan infaz yargıçlığından üstadın da ifade ettiği gibi çok ciddi görevler düşüyor. Bunu Amerika'da çözmüşler. Heyetler önüne alıyorlar. Bu heyetler sizi tartışıyor. Ya sen işte under custody diyor onlar. Yani sizi belli bir kişiye zimmetliyorlar Mehmet Akif Bey. Ve o, o belli bir kişi sizin kayyumunuz oluyor bir yerde. E, kalan sürenizi siz dışarıda e, çekerken yine meşruten tahliye. Yani şartlarınız var. Yeni bir suça karışmamanız, e, community service diyorlar. Belli devletin öngördüğü eğitim hizmetlerini almanız, sosyal faaliyetlerde bulunmanız gibi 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 çok alternatiflerle birlikte sizi tırnak içinde ıslah ediyor. Çünkü cezanın en önemli hususiyetine kişiyi ıslah etmesi. Yoksa Demokles'in kılıcı gibi otuz yıl içeriye atıp, tabii belli bazı suçları, terör vesaire burada ayırıyoruz. Ağırlaştırılmış müebbet hapse giden suçları. İlâ nihayet sizi o hücrede, cezaevinde tutmak değil. Burada çok ciddi bir çalışma. Bakın mecliste bu sınırlı olmalı, olmamalı. Şimdi ne yapıyor? Fethi Bey çok değerli bir hukukçu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli genel başkanısı ve avukat. Ya bu işe baş koydu. Adam bir mücadele veriyor ama inanın yalnız kalıyor. Yani biz görüyoruz. Onun tek başına vereceği bir mücadelenin tezahürü olmamalı.
Neden yalnız kaldığını düşünüyorsunuz?
Ama bakın şimdi o kadar tehlikeli bir şey ki bu. Bakın siz bir objektif yayıncısınız. Ne diyorsunuz? Ya o hadisenin bir de diğer boyutu var.
Evet.
Ya evet. Şimdi bu sizin söylediğiniz seksen milyon söylüyor. E bu sefer döndüğü vakit diyor ki ya acaba biz bir yerlerde hata mı yapıyoruz? Bir yerlerde mağdurları mı acaba e, karşımıza alıyoruz gibi çok farklı fraksiyonlarla ve parametrelerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli hukukçularının, vekillerinin veya tek bir kişinin bir e, Fethi Yıldız fenomeninin üzerine yıkılacak bir hadise değil. Burada toplumda bizim bu söylediğim ve çok kelimeleri hassas seçiyorum, fark ettiniz. Bu zaviyeden bakarak cezanın ıslah edici nosyonunu da toplumsal konsensüste sağlayacak şekilde özellikle bu hain darbe girişiminde bir milat alarak ve bunu da son kereye tahdit etmek üzere bir hukuki çalışmayı yapmamız lazım ve bunun içinde sadece M H P, AK Parti değil, Ee, İYİ Parti'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli hukukçularına destek vermesi lazım. Bunun e, oy çokluğuyla çıkan bir yasa olmaması lazım. Bakın bu çok önemli. Belli bazı konularda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değerli milletvekillerinin konsensüs sağlayarak bu yasayı çıkarması lazım. Yoksa ne olur? Bir taraf der ki bak işte yasayı çıkardılar, tırnak içinde af geldi, e, tekrar e, suçlular topluma salıverildi gibi bir algıya asla bizim e, bu ekranlarda da keza kamuoyu nezdinde de meydan ve fırsat vermememiz lazım.
Yani tüm siyasi partilerin bir konsensüsle bu çalışmayı yapıp neticelendirmesi lazım.
Siyasi partiler, medya, akademiya, barolar, bakın şu an sadece çalışan Fethi Yıldız, biz onu görüyoruz. Onun hazırladığı bir takım çalışmalar var. Komisyonda mücadele veriyor.
Ve AK Parti'nin de var çalışması.
Tabii tabii AK Parti de birlikteler.
E bakın, bunun baş artık bakın
C H P'nin de var.
Tamam.
e, bu af tırnak içinde e, hadisesi AK Parti'nin, hayır AK Parti'nin seçim taahhüdü değil.
Çıktığı yer M H P.
Bunu koyan, bunu koyan Milliyetçi Hareket Partisi'nin beyannamesine koyan Sayın Devlet Bey ve Fethi Bey'in e, konsorsiyumuna çıkan bir e, söz bu.
Değil, M H P'nin seçim tarihi.
Dolayısıyla bu sözün arkasında duruyor Milliyetçi Hareket Partisi. Tüm kurmaylarıyla birlikte ama onların üzerine yıkılacak bir hadise değil. Bu çok büyük. büyük. Dolayısıyla bizim toplumsal katmanlar olarak da sosyal ve S T K'lar, bakın S T K'lar hiçbir şey yapmıyor. Biz şimdi sabah, ben sabahtan beri nacizane üstadın hakkına girmeyeyim. Yayınları izliyorum. Kadına karşı cinayet, kadınları koruyamıyoruz. Ya öyle değil bakın. Hukuk çalışıyor. Savcı sevk etmiş. Mahkeme aile hakim kararını vermiş. Polis çağırmış. Adama demiş ki ya bu kadına elli metreden fazla yanaşma. Ya adam manyak, psikopat gitmiş, kadını kesmiş, öldürmüş. Biz nasıl bir algı yaratıyoruz? Devlet nerede, hukuk nerede? Değil. Yalnız bırakıyoruz Mehmet Akif Bey. Biz vekillerimizi de yalnız bırakıyoruz. Siyasi partilerin de üzerine tahmil ediyoruz. S T K'lar, barolar, akademiya, medya bu konuda çok ciddi çalıştaylar hazırlayıp ondan sonra bir konsensüsle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, milletin, ben her zaman söylüyorum ama milletin Kabe'si, oradan bir kanun geçirmesi lazım. Yoksa çıktı kanun, bugün çıkar. Ne olacak? Cumhur İttifakı'nın üzerine tahmin eder, çekilirler. Çok hassas bir konu.
Peki. Şöyle hemen Sayın Fethi Yıldız üzerinden gitti konuşmalar. M H P'nin teklifinde yanılmıyorsam yüz yirmi dokuz bin kişinin tahliye olacağını ifade etmişti.
yüz otuz bin kişi, evet,
Yaklaşık olarak öyle, evet.
yüz otuz bin kişinin.
yaklaşık, evet.
Ee, AK Parti'de Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de e, yaptığı görüşmede ancak otuz bin, yirmi beş otuz bin kişi tahliye olur.
otuz bin gibi. Evet. Evet.
Nedir bu fark? Yani M H P ne istiyor, AK Parti neye karşı çıkıyor?
Bu tabii
Görüştüğünüz için soruyorum.
yok yani şimdi bu dediğim gibi anlaşılan evet. Konu içerisinde bu beş yıllık ceza evet. indirimi meselesi yok.
Evet.
Yani anlaşma dediğimiz, demin arz etmeye çalıştığım meselede doğrudan cezadan otomatik beş yıl indirimi. Eskiden doksan dokuzda olan af bir nevi af gibi. beş yıllık ceza indirimi.
Onu bir izah edin isterseniz Üstad.
Evet.
Çünkü izleyiciler onu...
Yani tabii yani şimdi şöyle, hüküm kesinleşmişse Cezası on yılsa bunun beş yılı o, o başka, işte o AK Partili anlaşılan kısım, evet.
dört yılını yatacak dediniz.
Ama diğer taraftan on yıl ceza almış kişi. on yıl ceza almışsa ve bu kesinleşmişse beş yılını otomatik düşüyor. beş yıl üzerinden hesaplanıyor.
M H P silelim diyor beş yıl.
Silelim demiyor aslında da yani meşruten tahliye.
Silelim diyor. Aslında ama şu var.
Yani biraz önce verdiğim örnekteki gibi üstad.
Bunun bunun evet estağfurullah.
Hani sizi şartlı salı veriyor.
Ha.
Dışarıda en ufak bir hatanız olduğu ahvalde tekrar cezaevine davet ediyor. Yani bu silinmiyor yani.
Yani o şartlı şart şöyle beş yılını alıyor, seni dışarıya gönderiyor. Ha. O beş yıllık süre içerisinde bir suç işlersen hem geçmişte işlediğin suçu yatıyorsun hem de yeni işlediğin suçun cezasını yazıyorsun, yatıyorsun hale getiriyor.
Bravo. Kesinlikle.
E, bu aslında işte ceza indirimi dediğimiz şey yok. Devlet bir de tabii mükerrir dediğimiz tekerrüre ilişkin sabıkaların falan olmayacak. Bunlarla ilgili çeşitli uygulamalar var.
Evet. Tabii.
Aslında çok karmaşık bir sistem.
elli üçüncü madde.
E, bun, bunlarla ilgili şeyler var. Bu dahil olursa yüz otuz bin kişi, değilse otuz bin kişiden ye, ye, aradaki fark e, oradan kaynaklanıyor.
Evet. Aradaki fark yüz bin kişi oradan kaynaklanıyor.
Burada şunu vurgulamak lazım bu açıdan. E, bir kere uygulamalardaki bazı sıkıntıları gidermezsek e, daha büyük e, sorunlara yol açıyoruz. Bakın örnek vereceğim, çok basit. E, ikimiz de aynı suç işledik Mehmet Akif Bey. Siz ceza e, cezanız kesinleşince Cumhuriyet Savcısı size davetiye gönderdiğinde e, bir vatandaş gibi gidiyorsunuz, on gün içerisinde Cumhuriyet Savcısına teslim oluyorsunuz.
on gün içinde.
Cezaevine sevkiniz yapılıyor. Cezanızı çekmek üzere, ama ben kaçıyorum. Yakalamam var benim. Benim hakkımda çıkıyor. Ben kaçıyorum. Bu afları çıkarttığımız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Siz cezanızı çekiyorsunuz. İki sene cezanız var cezaevinde. Gittiniz çektiniz. Aynı suç işledik. Ben kaçtım ama. Kaçtıktan sonra yakalandığımda, infaz kanununda değişiklik olduğunda ben cezaevine girmiyorum. Bakın korkunç bir adaletsizlik doğuyor. Aynı suçu işlemişiz ve biz bizi biliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Siz cezaevinde iki sene kaldınız. Ben hiç yatmadım. Ee, infaz kanunu değiştikten sonra teslim ettim.
Evet. E ne olacak peki ya?
Şu anda yetmiş beş, işte korkunç bir adaletsizlik bir.
Bu, bu nasıl mesela?
İkincisi, cezaevlerinde eski bir infaz yargıcı olarak görüyorum. Bunu Adalet Bakanlığı'nın da duymasını istiyorum. Müddetnameler yanlış hesaplandığı oluyor.
Maalesef.
Çeşitli cezaevlerinde. Yani evet, katiplere kalıyor ve müddetnameler, yani kişinin içeride yatacağı süreler cezaevinden cezaevine fark ediliyor.
Katiplere bırakıyorlar maalesef.
Bir diğer konu, şartlı tahliyeyle dışarıya çıkacaksınız değil mi? Denetimli serbestlikten de yararlanacaksınız. üç yıl ceza aldınız. Zaten dört yılın altındaki alan kişi yatmıyor ya cezaevinde. Siz gittiniz, dediniz ki yani sadece imza atıp çıkacağız. Bazı cezaevlerinde iki buçuk haftaya kadar içeride kalabiliyorsunuz raporunuz gelene kadar.
Bazılarında ise bir gün bile kalmadan çıkıyorsunuz.
Aynı gün. Aynı gün. Aynı gün içerisinde.
Aynı gün çıkıyorsunuz.
Tamam.
Şimdi bunların hepsi o kadar büyük adaletsizliklere ve sistemde güvensizliklere yol açıyor ki öyle bir sistem kurmamız lazım ki adaleti, o yüzden ne diyoruz?
Uygulama birliği.
Sizin yazınız çok güzeldi.
Çok önemli. Evet.
Devletin dini adalettir işte. Yani bu olmayınca, bu adaletsizlikler yaygınlaşınca ve insanlar bunları konuşmaya başlayınca sisteme olan güven ortadan kalkıyor.
Evet, çok önemli.
Biz ne siyasetini konuşuyoruz? Yargıyı o yüzden ayrık bir güç olarak, çünkü yargının bir kuvveti yok, yargının askeri yok, yargının seçmeni yok. Biz onu güçlü tutup, ayrık tutup, onu ya en en şey çocuğumuz gibi, evladımız gibi korumamız lazım dediğimiz şey o.
Pamuklara sarıp, evet kesinlikle.
O olmadıktan sonra biz yargıyı bir takım manipülasyonların konusu haline getirirsek, konuşuyoruz işte. Yani bunları konuşurken de vatan milleti sevmediğimiz için de ya bunları düzeltelim. Bir an önce düzeltelim. Yargıçlarımız, bakın bir taraftan da şunu biliyorum. İnanın, bir Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'nda olması gereken dosya sayısı yüz elli. Bir Ağır Ceza Mahkemesi'nin önünde iki bin tane dosya var. iki bin. Asliye Ceza Mahkemesi, vallahi billahi geçen hafta gittim.
Bir dosya onlarca klasör. Evet.
Ankara'da bir Asliye Ceza, bir hakim hanımın, hakim hanımı gördüm. Ne kadar dosyanız var dedi. iki bin tane dosyamız var dedi. Hiçbirinin sesi çıkmaz. Ben de görev yaparken sesim çıkmıyordu.
Nefes almadan dosya okuyorlar.
Ama bu, bu, bu arkadaşlar nefes almadan dosya okuyorlar ve yetişemiyorlar. En önemlisi bakın siz bundan bahsettiniz ya, bunları konuştuk.
Evet.
Şimdi ben Asliye Ceza yargıcıyım. Karar veremiyorum ki. İnfaz kanunu çıkacak.
Aynen öyle.
Karar veremiyorum. Yargı kilitlendi bir buçuk yıldır.